İşçi sözleşmeleridir. Her zaman söyledik. Kapalı kapalı kapılar ardında neyin pazarlığı yapılır? İşverenden hangi haklar talep edilir? İşveren hangi hakları vermez? Bunlar aidatını aldığınız işçiden neden saklanır? Neden sözleşme yapıldığı zaman işçi sözleşmenin detaylarından haberdar olmaz? Biz bunu yapmayacağız inşallah. Yapmış olduğumuz sözleşmeler her şey şeffaf olacak. Hatta elimizden gelirse Mahmut Başkan da çok iyi bilir. Yaptığımız sözleşmeleri canlı yayına yayınlayacağız. Bakanlıkla, bakanlarla mı yapıyoruz? İşveren vekillerle mi yapıyoruz? Canlı yayında yaptığımız sözleşmeleri işçiler bilecek, şeffaf olacağız. Yani toplu iş sözleşmelerinde masada emek üzerinden neden gizli yapılır?